Hoş geldiniz. Ee, bugünkü konumuz, bu hafta sonraki konumuz e, elektrikli otomobiller ve termik otomobiller. Yani günümüzde şu anda kullanmış olduğumuz dizel ve benzinli otomobiller. Evet, elektrikli otomobiller e, dünyada gitgide sayısı çoğalıyor ama bu ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Herkesin tabii ki bu konu hakkındaki fikri kendine. Yalnız şöyle bir gerçek var ki e, enflasyonun çok yükselmiş olduğu bir ortamda, bir dünyada e, globalleşen e, ve endüstriyi elektrikleştirme mobilitesine çevirmeye çalışan e, bu dünya politikasında e, er ya da geç otomobiller elektrikli olacak ama çok uzun zaman isteyecek bu. Mesela benim gibi ellili yaşlarda bir adam yetmiş yaşına gelinceye kadar yine termik motorlu arabasını kullanabilecek bence. Ee, bu demek oluyor ki belki de bir gün elektrikli otomobil sahibi oluruz. Allah herkese kısmet etsin. Allah herkesin cebine bol bereketli para getirsin ki herkes elektrikli araba sahibi olsun. Dileğimiz odur ama şu anda da zaten doğru düzgün ikinci el termik motorlu arabaları zorla alabiliyoruz. Özellikle Türkiye'deki vatandaşlarımız bu şekilde. Ee, Avrupa'daki vatandaşlarımız için de o olay şundan ibaret. Fransa olarak söyleyeyim size. E, Fransa olarak açıklamak gerekirse şu anda hala e, satılan otomobillerin, satılan elektrikli otomobillerin e, yüzdesi ve e, şu anda hala e, trafikte dolaşmakta olan e, elektrikli araçların yüzdesi toplam e, yüzde beşini teşkil ediyor. Yani e, yirmi milyon araç varsa Fransa'da mesela bunun sadece yüzde beşini elektrikli otomobiller teşkil ediyor. Bu demek oluyor ki iki bin otuz beş yılına kadar zaten e, üreticiler e, termik motorlu araçları üretebilmeye devam edecek. iki bin otuz beşten sonra üretilmeyecek ama bu zamana kadar ta yetmişli yıllardan beri, altmışlı yıllardan beri bu zamana kadar üretilmiş olan, her taraf sivrisinek, hala otuz derece, Avrupa'da hala otuz derece sıcaklık arkadaşlar, hayret bir şey. Ekim ayına geldik, yani şey bitti, Eylül ayı bitti, ortalık sivrisinek dolu hala. Neyse, e, onu diyordum arkadaşlar, e, ne olacak? E, bu kadar e, yirmi milyona yakın e, termik motorlu araçların e, piyasadan kaybolması uzun bir zaman alacak. E, ki gelişmek, gelişmiş olan bir ülkeden bahsediyoruz. Gelişmekte olan ülkeler ve diğer üçüncü dünya ülkeleri diye adlandırdığımız e, ülkeler e, de bu süreç daha da uzayacak gibi görünüyor. E, tabii ki e, her ülkenin büyüme, ekonomik büyümesi farklı. Mesela Fransa gibi, Almanya gibi ülkeler her sene gerileşmesine e, rağmen diğer yandan da ne bileyim Çin gibi, Türkiye gibi, Brezilya gibi ülkeler her sene ekonomik büyümeye doğru gidiyor. Bu da akabinde zenginleşen insan daha da çok zenginleşiyor. O da o insanların kolaylıkla elektrikli otomobil almasını sağlıyor mesela. Ama öbür yandan az dar gelirli ve orta gelirli artık kalmadı diyelim de, yani orta gelirli de var olarak sayarsak bile o insanlar da ikinci el termik motor otomobilleri alıp satmaya devam edecekler. Kaldı ki bu Fransa'da bile şu anda hala böyle. O yüzden sadece yüzde beş otomobil var. Şu anda sarı sayfaları açsak yüz tane otomobilden sadece bir tanesi elektrikli ve satılık. Anlatabiliyor muyum? Onlar da elektrik menzili çok düşük olduğu için, bataryası artık ayvayı yemiş olduğu için o yüzden satılık. Bunun dışında e, tamam e, geçerli olan elektrikli otomobiller yok mu ikinci piyasada? Var. İşte Renault Zoe falan filan, onların ikinci elleri var. Ama menzil, menzil her zaman için bir sorun. O yüzden teknolojinin daha da gelişmesi lazım. Bununla birlikte elektrikli otomobillerin ikinci e, sıfır fiyatlarının düşmesi lazım ki ulaşılabilir fiyatlara gelmesi lazım. Mesela bugün için yirmi bin euroya Avrupa'da bir adam sıfır Renault Clio alabiliyor mu? Evet, ama sen o arabanın dengi olan bir arabayı on sekiz yirmi bin eurolara kadar elektrikli olarak çıkartabilirsen o zaman insanlar krediyle şununla bununla o arabayı alabilecek. Ama şu anki yaşadığımız ortamda en ucuz otomobil elektrikli sıfır otuz beş bin euro, o para verilmez. Dacia Spring alırsın elektrikli olaraktan yirmi iki bin euroya. Onu da alanların sayısı çok az. Çünkü araba yani zurna gibi bir şey, düdük gibi bir araba, affedersiniz yani o arabaya binmem ben. Ya zaten binenlerin de sayısı çok az. Dacia bu arada çok güzel otomobiller üretiyor. Dacia'ya hiç çamur atmayalım. Fransa'da bile e, en çok satılan otomobiller sıfır otomobiller arasında. Neden öyle? Niye öyle onu bir sorun bir de. E çünkü insanların geliri daraldı iyice. O yüzden. Hayat pahalılığından tüm dünya insanları o veya bu şekilde, o veya bu ölçülerde etkilendi. Bu yüzden e, fahiş fiyatlarda, yüksek fiyatlarda satılan bu elektrikli otomobilleri sadece belli bir tabakanın üstüne e, hitap ediyor şu anda. Bundan dolayı da ikinci el otomobil fiyatları çok hızlı bir şekilde ve acayip bir şekilde, tanımlanamaz bir şekilde değişti. Nasıl değişti? E, enflasyonla birlikte yedek parça fiyatlarının artması, sıfır otomobil üretimlerinin belli bir süreç içerisinde e, özellikle Covid döneminde e, e, yavaşlamasından dolayı sıfır araç kıtlığı, e, bunu bütün ülkeler yaşamıştır.
Otomobil üretici firmalar bile, Fransa, Almanya gibi, Japonya gibi üretici firmalar bile yaşadı bu olayları. Ve bunun akabinde ne oldu? İkinci el otomobil fiyatları yükseldi. Ee, bununla birlikte bir ikinci el otomobil almak için daha fazla para, para harcamak zorundasınız. Ee, mesela bundan on yıl önce bin euroya, bin beş yüz euroya yürüyen vizesi yapılmış bir otomobil almak mümkünken, yirmi yaş üstü vesaire küçük fiyatlı böyle kupon otomobiller almak mümkünken bunlar artık mümkün olmamaya başladı. Artık üç bin euroları gözden çıkarmak lazım. iki bin euroya yürüyen, e, ve, e, vizesi geçmiş bir araba bulduğunuz zaman hemen, e, yapışmanız gerekiyor. Çünkü hemencik satılıyor. Size bugün bir örneğini vereyim. doksan beş bin kilometrede birinci el Opel Astra G bin altı yüz motor, yüz beygir, iki bin üç model, çil çil elegans model. Her şey yapılık. iki bin yüz doksan euro. Hemen aradım. Fark eder fark etmez ama anons ilan verileri dört saat olmuş. Araba şu an satıldı dedi adam. Bu şekilde yani iki bin küsür eurolara yürüyen, vizesi yapılmış, temiz yirmi yaşında, yirmi küsür yaşında otomobiller denk geldiği zaman anında satılıyor. Neden böyle anında satılıyor? Çünkü, e, çok kelepir o-, denk gelmiş oluyor iki bin euro. Ama bundan on yıl önce ha, iki bin euroya benzinli araba mı? Ya her yerde var o. Şimdi artık her yerde var değil. Artık üç bin, dört bin euroları, beş bin euroları gözden çıkarmak gerekiyor. Yürüyen benzinli veya, e, dizel bir otomobil alabilmek için. E, yani otomobil piyasası bundan ibaret. Daha önümüzde rahat bence. Fransa olarak söyleyeyim size, önümüzde bir yirmi yıl var. yirmi yıl boyunca daha, e, e, şeyler, e, termik otomobiller, dizel ve benzinli otomobiller kullanılmaya devam edecek. E, işte hava kirliliğinden bahsediliyor. Bazı şehirlere de bazı yaşlı şu dere, şu yıldan itibaren olan otomobiller giremez vesaire ya da şu kadar, e, mikrogram kilometre, kilometrede, e, karbondioksit, e, atan otomobiller şehir merkezine giremez. E, giremesin kardeşim, zaten şehir içine giren kim? Şehir içine girilmesin diye her yere, e, balık sırtı, kırmızı ışık, tramvay geçişi yapıp duruyorlar. Zaten o, şehir içinde otomobil kullanmak bir, e, Fransa gibi bir ülkede bir şey yani, e, nasıl diyeyim size, eziyet, resmen bir eziyet. E, trafik düzgün akıyor olsa bile, e, otuz metrede bir, elli metrede bir kona-, konan, e, dur işaretlerinden, yol ver işaretlerinden, yaya geçidinden, kırmızı ışıktan dolayı zaten ilerleyemiyorsun. O yüzden bin tramvaya, bin otobüse, toplu taşıma araçlarına daha iyi. O yüzden şehir içine giren kim? Zaten şehir dışında kullanıyoruz arabamızı, yani çevre yolunda kullanıyoruz. Büyük süpermarketlere, A V M'lere gidiyoruz. Kullandığımız olay bu yani. Bundan dolayı insanlar E, çoğu yüzde altmışı, yüzde yetmişi e, parasıyla kıt kıtana geçinen ya da orta, orta gelirli insanlardan dolayı oluştuğundan dolayı parkta dolaşan, ülke çapında dolaşan e, termik otomobiller devam edecek. Ne zaman ki ekonomi düzelir, ne zaman ki endüstride e, belli e, şeyler oluşturulur, e, fiyat düşürülmesi oluşturulur, e, ekonomi biraz daha oturur, daha iyi yürür hale gelir, daha üretici hale gelinir. Ondan sonra fiyatlar biraz durulur. E, teknolojinin de e, ilerlemesiyle birlikte bu elektrikli otomobillerin fiyatı düşer. O zaman elektrikli otomobil ve hibrit otomobil piyasası daha da canlılaşır. O andan itibaren işte e, biraz daha sat, otomobil satışları yükselir. Elektrikli ve hibrit otomobil satışları yükselir. Ama şu günkü, bugünkü konuştuğumuz şu an itibariyle iki bin yirmi üç e, Eylül itibariyle, Ekim itibariyle e, bunun gerçekleşmesi çok zor. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bundan ibaret. Yani demek istediğim, Fransa için bile yirmi yıl daha devam edecekse termik otomobiller, bence Türkiye için de bu yirmi yıl bence de geçerli. Devam edecek. yirmi yıl, yirmi beş yıl boyunca insanlar, e, termik otomobilleri kullanmaya devam edecekler. E, belki de bizim çocuklarımız, e, işte, e, elektrikli otomobil ve hibrit otomobil kullanırlar. Biz de kullanırız belki ama Allah hepimize uzun ömür versin. E, tabii ki, e, satın alma gücümüzün izin verdiği, e, e, miktarda belki de otomobil sahibi olabiliriz. Hibrit veya elektrikli otomobil sahibi olabiliriz belki de. Ama görünen o ki yirmi yıl böyle devam edecek. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü, e, akşam sohbetimiz de bu şekilde, hızlı bir şekilde ve, e, nasıl diyeyim size, doğaçlama şeklinde geçti. E, sürçülisan ettiysek affola. E, kendinize iyi bakın. E, aşağıya yorum yazmak isteyen arkadaşlarımız yazsın. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Elektrikli otomobiller, termik otomobiller vesaire. E, hayat pahalılığı ve enflasyonun etkileri, alım gücünün düşmesinin etkileri vesaire vesaire ve tabii ki politik ve ekonomik durumlar, savaşlar, şunlar bunlar, onları katmıyorum bile. Bunların da tabii ki olumsuz etkisi oldu. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, esen kalın. OTOmoBİLmece. Bay bay. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Ciao.